City.
Uğraşıyoruz kardeşim, sen ne yapıyorsun? <laughs> Böyle sesimizi mesimizi bir ayarlayalım. Biraz kısayım şunu. Battlefield 1 indirdim. Yani vardı bende. Acaba onu mu oynasak falan diye düşünmeye başladım. Nedendir bilinmez. Merak ettim. YouTube'da da açtık yayını ama hadi bakalım. Bir şey değişecek mi yine? Görecek. Arada her yerden açmak lazım ya böyle. <laughs> Açıl açıl. Açıl. Yırtıl lan yırtıl. Ben ışıklarımı falan ayarlıyorum orada. O yüzden. Heh. Işıklarımızı da ayarlayak. Aa, ben de güçsüz Arkın hile açtı. Bir günde beni geçti. Nerede geçti ya? Hangi oyunda? Battlefield'da mı? <laughs> Bişman, bişman. Ya kamerayı vereyim ya birazcık. Ortamı ayarlamayınca böyle oluyor. İyi iyi. İyi iyi iyi. Kamera iyi mi lan? Box Fruit, Blox Fruit. O ne hiç bilmiyorum ya. Hiçbir bilgim yok o konu hakkında. Live'ımız excellent diyor. Burada dengesiz yazıyor. Ne alaka bilmiyorum.
Şu an iyi gibiyiz. Roblox takı oyunu. Ha, anladım. Yani çok ilgilenmediğim için herhalde ondan <laughs> bilmiyor olabilirim. Selam reis, bugün ne yapacaksın? Vallahi o kadar bilmiyorum ki ne yapacağımı. Hiçbir bilgim yok. Yani kafamda birkaç bir şey var. Ya Battlefield falan oynayasım var. Battlefield 1 falan. Göreceğiz, bakacağız. Bakacağız, göreceğiz. Göreceğiz, bakacağız. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatlar bakalım. Şu her şeyimizi bir ayarlayalım. Şöyle bir ayarlayalım. Şöyle bir ayarlayalım. Hemen hızlıca hop hop hop. Dur bakayım. Ayarlarımız tamam. Ayarlarımız okey. Şimdi nerede bizim EA? Heh. Utkucu MG. EG. Göreceğiz, bakacağız. Kim oldu? <laughs> Göreceğiz, bakacağız. Efendim Utkucuğum. Buyur canım. Buyur canımın içi. Nasıl Polonya tur attıracağım bize ya? Ya Battlefield 1 olabilir, bilmiyorum. Şu an o kadar fikrim yok ki. Bir şeyler yapacağız ama. Bakacağız, göreceğiz, yapacağız. Bakacağız. Polonya'yı yıkayım. Ha! Niye küfür ediyorsun oğlum, Allah Allah. Niye küfür ediyorsunuz oğlum Polonya'ya, Allah Allah. DC ekran vereceğim bize. Olabilir ha. Olabilir. Bir Polonya turu yapabiliriz. Bilmiyorum, olabilir. Hoşuma gitti fikri yani. Bizim bu şeyde sıkıntı var ya Twitch'te. Garip. Gökalp Noyan hoş geldin. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Aleykümselam. HBHG. Dokslama kendini. Dokslamayın mı? Dokslama kendini. Kısıtlama kendini mi? Palas kültüre çok yakınım. Ha, okey. Bakarız ya. Güzel olabilir ha. İfşa nerede yaşandığı vesaire. Anlamadım aşkım. Ne demek istediğini anlamadım. <laughs> Riskli. Ha, yani. Şu Victoria 3'ü bir oynamayı beceremedim. O ayrıntılı öğret. Ya hacı olabilir tabii de. Detay, bayağı detaylı oyun ya. Ben bile tam bilmiyorum ama. Nelerde takılıyorsun? Güvenliğini tehdit etmesin ya. Adam Polonya'da canım. Kim tehdit edecek onu? Güvenliğini bence. Bilmiyorum. Olabilir gerçi. Sıkıntı da olabilir, bilmiyorum. Mantıklı da olabilir.
Victoria nasıl öğreteceğiz ya? Kurulu değil galiba şu an bende ama bakayım. Victoria, Victoria. Yok. Değil. Herkesin gezdiği yerleri çekeceğim. Yani o da olabilir aslında. Bilmiyorum şu an. Birden nazirler bastırır. Nasıl? Valla şu an düşünüyorum. Bu arada Xbox'ımızın süresi dolmuş. Za. Bitmiş kardeşim Xbox. Xbox'ı yedik kardeşim. Şunu bir açayım bakayım. Modern Warfare update'li mi? Update'li. Kurulu. Belki bir şey yaparım. Tazminat reformu.
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
What's that brother? Reformları bir türlü yapamıyorum vallahi, sağlık olsun yapar sinir oldum. Estağfurullah. Ya onlar biraz karışık ya. Yani reformlar çok farklı. Sürekli birilerinin isteğine göre hareket etmen gerekiyor. Ne oldu? Ne şaka mı? Manzara ki. DC dur bakayım. Vay. Güzelmiş ha. Yayına vermedim ama. Wow. Bu ne? Odana hemen hemen tamam. Şimdi ne yapalım ya? Bir fikir verin bakalım. Böyle sohbetli de takılabiliriz de. Bilmiyorum şu an. Kafamda bir şey yok. Bir şeyler yapası var. Ama <laughs> aşırı uykum geldi. <laughs> Yayını açar açmaz. Ne istiyorsun? Ya ben şu an Battlefield falan oynayasım var. <laughs> Sen falan. Estağfurullah. Böyle bir Battlefield akasım var ama bir. Zaten en sonu çıktı galiba. Ne ya? Heh, tamam. Ne yapalım? Ya da video falan mı izleyelim diyeceğim de video izlemekten sıkıldım ya. Oyun oynayasım var ya. Oynayalım mı? Şey, Battlefield 1'i olan var mı? Şu an oynayabilecek olan. Beraber oynarız en kötü.
Dur bakayım. Aa, YouTube'a da yayın açtığım için ekran şey. Neyse dur bakalım. Modern Warfare var veya Battlefield 1 var. Battlefield 1 olabilir bak. Çok iyi oynamıyorum gerçi onu ya. Call of Duty Modern Warfare olabilir. Olur, izlemesi zevkli. Okey. Dur bakalım bir ayarlayalım her şeyimizi. Onu nasıl becerdin? Elini patlatmak ne demek ya? <clears throat> Bu hangisi lan? 16 izleyici. Bu mu acaba? Modern Warfare oynuyor ki. Gelmeyen pişman pişman. Diğerini değiştirelim YouTube'u. Ekranı vereceğim, açacağım şimdi, açacağım, vereceğim. Modern Warfare gelmeyen pişman. Modern Warfare. Okey, güncelledik abi. Oyunu açam. Arkadaki gereksiz şeyleri de kapatam. Kapan lan. Gereksiz her şeyi kapa baba. Bunu da kapadık. Bunu da kapadık. Baba şu an 10 numara. Estağfurullah. Supra nasıl elini patlattın kardeşim onu bir... Elini de C'ye attın. Oğlum kötü ise kaldırırım. Kötü bir şeyi varsa. Ha. Ne olmuş lan ona öyle? Su toplamış o bayağı. İlginç. Modern Warfare. Toplamış evet. Kötü olmuş. Ne diyeceğim bilemedim şu. Allah, ekranımın anası bellendi yine. Ekrana da vereyim de şunu. Warfare. Şu her şeyimizi bir durduralım. Bir sakin olalım. Oyun nasıl ekrana vermedim ya? Vermişimdir ya. Display capture'ı kapat babi. Şöyle alayım kendime. Bale bale bale. Bavulları boşaltayım, açacağım. Hepsi de.
Bari oyun oynayalım. Bayağıdır oyun oynamıyordum. Update required diyor şimdi de. Oyuna girince update istiyor gerizekalı oyun ya. Neyse. Warfare yok. Nasıl yok?
NANI?
Vereceğim vereceğim. Update yapmak için kapatıyor şu an oyunu. Açılacak inşallah. Update istiyoruz. İnşallah bugün açılacak. Açılsana artık ya. Dur bakayım, şöyle bir deneyelim. O zaten kendi kendini kapattı şu an. Okey. Okey. Açılıyor mu? Ya da update mi yapıyorsun şu an? Neredesin? Nerede? Neredesin? Müziği açayım bari de. Evet, şu an açık. Demin vermedin değil mi? Yok yok, vermedim. Şimdi açıyorum. Az önce update gerekiyor dedi. Update için açtım. Update gerekmiyor. Bu ne saçma iş. Ne saçma iş ya. Açılır inşallah bugün. Açıl, acaksın, açıl, acaksın, açıl, acaksın, a a a. Balık tutasım da var bugün. Balığı offline tutuyorum ya. Ya da avcılığı offline yapıyorum. Çok yorucu yani. Yavaş çünkü. Ben bunu ekrana nasıl vermiştim daha önce? <laughs> Aleykümselam Suprekecim. Her yerden yaparım diyorsun. HG, HB, HZ. Normalde ikisini birden açmayacaktım. Çünkü YouTube'un hiçbir artısı yok bana. Sıfır yani. Yani. Böyle bir durum. Tamam, bu ekrana vereceğiz bunu, belli oldu. 31 ki. Tabii ki. Valo yerine Modern Warfare al. Açıl bakalım. Her tuşa bas, birisi tutar. Tabii. Geldi şu an. 30 saatte anca verdik ekrana ya. Kick'te de aç, oradan da geleyim. <laughs> De açamıyorum. İki tane yapabiliyorum en fazla. Şuydu galiba, değil mi? Warzone 2.0 açıyorsun diyor. Yanlış açtık galiba. Neyse, Warzone oynayalım. Geldi geldi. Şu an ne yaptığını bilmiyorum oyunun. Oyun bir şeyler deniyor şu an ama. Şu an dondu mesela. Çünkü bir şey yüklüyor şu an. Allah Allah. Şu an kapandı galiba. Tamam, Twitch'e geç ya, orası daha iyi.
Şu an beni oyundan attı. Okey. Bir daha aç oyunu. Bu oyun var ya, adamı delirtir ya. İyi yaptın Suprakecim. İyi yaptın kardeşim. Bak şimdi ekrandan kendimi aldım. İyi izle. Şunu biraz sesini verelim. Bilgisayarın anası ağlıyor sanki. Aslında bir sıkıntı yok da. Yani oyun saçmalıyor şu an. Saçma sapan oyunları aç. Yani saçma sapan şeyleri açıyor şu an. Diyorum ki benim multiplayer'ı aç dedim. Yanlışlıkla Warzone 2.0'a basmışım. Hani oyun zaten kurulu değil bende. Warzone 2.0. Oyunu bana aç diyor. Şu an açılırken bir kastı. Kendine gelecek. Saçma sapan bir şey işte yani. Gelecek kendine inşallah. Yükleniyor. 30 saatte oyun açıyor ya. Şu an hayatta açamam. Şu an hayatta açamam bunu. Hikayelin. Hikayeliden sıkıldım biraz ya. Biraz multi yapalım. Sonra tekrar hikayeyle geçelim bence. Bence. Şeyde %100 olmak üzere. Şu üstteki olsun. Açılıyor, açılıyor. Açık, açık artık açıl. Oyunu yüklüyor şu an. Şu an kasması çok normal. Yükleniyor. Hatta Quick Play'e bassam mı direkt bilemedim şu an. Dur bakayım. Yeni şeyler mi gelmiş lan? Customize gelmiş. Kamuflage. Schools'larda en güzeli bu ya. Düt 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 düt. Kamuflage. De, de, de. Evet, buralarda normal kasması. Düzelecek ama. Düzelecek şimdi. Oyunu yükledi galiba. Okey. Yüklemiş. Yine bir hafif kastı. Tamam. Artık kasmayacağını umut ediyorum yani. Bakalım. Şu da 1000 olmadı ya. Battle Pass vardı bir ara. Battle Pass'i kaldırmışlar. 900 param kaldı içeride. Onunla da bir şey alırız yani. En kötü. Güzel bir şey de yok 900'e yani. 500'e bu var. Bu ne lan? 1000'e var. Ama alamıyorum. Ki almama da gerek yok onu. O kötü biraz. Free bundle varmış yukarıda. Nerede? Oyuna giriyor galiba şu an. O yüzden kastı. Ha. Bu ne lan? Claim de bakalım. Claim bundle. Purchased.
Okey. Teşekkür ederim. Ha bak 800'de bu varmış. Ama güzel değil. 600'e bu var. Bu da güzel değil. Beyaz silah ne ya? Her yerde kendimizi belli edeceğiz herhalde. Hardpoint hadi bakalım. Açıl inşallah. Açılırsın bugün. Bekliyoruz. Burada hızlı bir silah ihtiyacımız var.
The enemy took the hard point.
The enemy bilmem ne.
Hard point. Capture and defend the hard point. Enemy UAV overhead.
Oo. Bak şimdi bak bak bak.
Hard point contested.
Baba oynuyor.
We've got the hard point. Hard point lost.
Oo, bayağı bayağı vurdu.
Get ready, we're about to move.
İzle.
Enemy's got the hard point.
Ölmedi. Ya. Değil miydi ne?
Okay, get to the hard point.
O ne demek ya? Düzgün bir silahla iş görebilir miyiz acaba?
Location secured. Enemy personal radar in the air.
Tamam biz normal silahımıza geçeceğiz, belli oldu. İkinci silah da taramalı anasını satayım.
Enemy's taken the hard point.
Ne yapıyorsun lan orada? Evet evet evet, çıkar çıkar kafayı. Siper al tabii ki. Aleykümselam Feriha'cığım, hoş geldin. Ne haber?
Hard point secure.
Adamlar burada ya. Güzel. Oy.
Enemy UAV overhead.
Aa, lan.
10 seconds, get ready to move.
Sıkıştım.
Enemy's got the hard point.
Gerçekten kötü oynuyorum. Bir dakika kendime gelmem lazım artık. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Got the hard point. Go, get to the next one. Enemy personal radar in the air.
Şerefsiz it. Valla nasıl vurduğunu ben de anlamadım ya. İlginçli hanımefendi. Selamünaleyküm kanka, ne haber? Oo. Abi silahlar hasar vurmuyor ya. Şeyler kötü çünkü. Diğer silahların. O. <laughs> Yukarıya bak. Wow, adam oynuyor ya.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Adam oynuyor. Aa! O. Kitle mi açık?
Stand by to move.
YouTube'da açık şu an. Bir denedim orayı da yine. İkisini birden deniyoruz bakalım yine.
Go, get to the next one.
Gördüm seni.
We've got the hard point.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öldü.
We're halfway there. Keep fighting.
Geliyor biri. Kime vuruyorsunuz oğlum siz? Birini onu vuruyor. Öyle öyle. Zaten oyun biraz o şekilde. Ya map de biraz boktan da. Oy.
Stand by to move. Keep fighting.
Lan.
We got this.
Lan. Silah çok boktan ya. Gerçekten çok boktan bir silah. Şuna geçebilirim.
Go, get to the next one.
Aleykümselam, oradan da gel. Her yerden geliyorlar. Her yerden geliyorlar. Silahlar biraz şey ya. Allah. Silahlar biraz sıkıntılı benim.
Friendly Wilson on station, beginning sweep.
Ne oluyor baba ya? Geldim geldim.
We've taken the hard point.
Nasıl bayılmadı lan? Ha! <gasps> FBI SWAT'ı vurdu. <laughs>
Enemy personal radar in the air.
Gıcık oyun ya. Öldü o galiba inşallah. Ben vuramadım da. Aha.
Get ready, we're about to move.
Neden arkadan oynayacağım. Tamamdır kardeşim. Abi giriyor musun?
Enemy UAV overhead.
Skor kaç? Benim bayağı kötü şu an. <laughs> Skorlar bayağı sıkıntı. Biz yeniyoruz bu arada garip bir şekilde ya. Nasıl oluyorsa.
Next hard point, let's go.
Nasıl oluyorsa biz alıyoruz şu an. Ha.
Enemy's taken the hard point.
Benim pompalı falan almam lazım ya.
Hard point contested. We've taken the hard point.
Pompalı çok iş görüyor aslında da. Sizden birisi pompalıydı ama neyse. Teşekkür ederim Supracığım. Sağ olasın.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
Canım aslında aşırı derecede şey oynamak istiyor şu an. Project Zomboid. Save'imize mi devam etsek? Onu da kimse izlemiyor ki. Ama kısa. Her seferinde farklı silah deneyeceğim. <laughs> Pompalı.
Get ready, we're about to move.
Biraz kötü yaklaştı diye düşündüm. Bok gibi oynuyorum şu an. Oo, Iron Sight'ımız da var.
Okay, get to the hard point.
Get the hard point.
Enemy's got the hard point.
Hard points. Ne yapıyorsunuz sen ya?
Enemy UAV overhead.
Aa, gördüm. Onu gördüm, onu gördüm. Ah!
Hard point contested.
Ya!
Location secured.
Rezil daha az olsun. Abi ben gerçekten şu an oynayamıyorum yani. Şey de yok, silahlarım da düzgün değil şu an yani. Call of Duty oynuyoruz kesinlikle. Ama Call of Duty spawn point şey yiyorum bu arada. Bir şekilde kazandık bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum.
Scored a victory, mate. Let's have another.
Ne zamandan sonra derken? Ya benim silahlar o kadar iyi değil şu an. O yüzden ağzımıza ettiler de. La silahları düzeltmek lazım. Arkadan vurulduk. Benim ne silahlarım vardı acaba? Onlara bir bakayım, dur bakayım. Dur bakalım, dur bakalım. Aşırı derecede böyle Project Zomboid'i oynama isteği var içimde. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Aa, oyuna ne oldu lan? Evet, oyun kapandı bu arada. Ya bu oyunu var ya ben... Neyse. Neyse, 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 neyse. Bir saniye. Şu müziğimi bir aç benim abi. Bu niye patladı ya? Niye böyle oldu? Bu arada Kick'e vereceğim YouTube'u ya. Daha mantıklı. Kick'e vereceğim sanırım. Dur bakayım. YouTube'u Kick'e veriyorum. Ya da Twitch'e gelebiliyorsanız Twitch'e gelin arkadaşlar. Ya da Kick'e. Mustafa'cım aleykümselam. Nasıl yapacağız onu, dur bakayım. Twitch'e gelin arkadaşlar. Ben Twitch'i açacağım şimdi. Yani Twitch aktif de. Dur bakayım. Aa, çaktırmayın, başka yöne geçmek. Valla öyle yapmadım. <laughs> Evet, Twitch'e zıplayın bakalım. Şeyi kapatacağım çünkü YouTube bir işe yaramıyor yani. Onu Kick'e veriyorum hemen. Okey.